on dört ay boyunca sadece kurslara kafa patlatan, sürekli plan yapıp hiçbir zaman uygulamayan bir kişiydim. Ama son altı ayda ticarette pratik olarak gelişmemi sağlayacak tek bir karakteristik değişiklik yaptım. Rastgele kitaplarda olmayan basit bir düşünce sayesinde kendimi baştan yarattım. Yaptığım değişiklik sayesinde artık kuracağım iş için her gün saatlerce çalışabiliyorum. Bu videoda ticarete başlayan herkesin düştüğü, bana on dört ay kaybettiren, sana daha fazlasına mal olabilecek bir hatadan bahsedeceğim. Kendimizi aksiyonun içine nasıl atabiliriz bundan bahsedeceğiz. Umarım söyleyeceklerimi işe yarar bulursun. Videoyu izlerken kalem kağıt kullanmanı tavsiye ederim. Hem aklında daha iyi kalır hem de tekrar ihtiyacın olursa dönüp bir daha izlemek zorunda kalmazsın. Öğrenmek değil, uygulamak. Günümüz modern eğitimi sağ olsun. Herkes bir işe başlamadan önce her ince detayını bilmek gerektiğini düşünüyor. Bunun yanlış olduğunu zor yoldan öğrendim. Ufacık hatam on dört ayıma mal oldu. Kendi kendime asla çıkamayacağıma inandığım geç kalmışlık sanrısı içine girdim. Umarım en azından bir iki kişiyi bu deneyimi yaşamaktan kurtarabilirim. Bundan üç yıl önce YouTube'a başlamanın eğlenceli olabileceğini düşünmüştüm. Hem para kazanırdım hem de bir Discord sunucusu açıp beni seven insanlarla muhabbet edebilirdim. Pek arkadaşı olmayan bücür bir çocuk için güzel bir hayal. Buna rağmen ilk hatamı yapmam çok zamanımı almadı. İlk birkaç hafta onlarca video çektim ama hiçbiri <laughs> izlenmedi. Bundan dolayı gidip bilen birinden öğrenmem gerekiyor diye düşündüm. Udemy'den babamın cebinden aşırdığım otuz lirayla bir kurs aldım. Ve hayatımın en sıkıcı saatleri başladı. Ben video çekmek, edit yapmak istiyordum. Hatta kötü yorumları okuyup ne kadar sinirleneceğimi hayal edip nasıl tepki vereceğimi bile hayal ediyordum. Ama karşımdaki adam bana açıklamada yazan kelimelerin gösterim oranına etkisinden bahsediyordu. Öyle veya böyle kurs bitti. En başından beri hayalini kurduğum video çekmeye sonunda başladım. Saatlerce metin yazdım, günlerce edit yaptım. Daha ilk videomu yüklediğimde elimde hazır üç video daha vardı. İlk videoyu paylaştığımda heyecandan bütün vücudum titriyordu. Bütün emeklerime, heyecanıma rağmen on altı yaşında bir veledin çektiği ilk birkaç video tabii ki izlenmedi. Ama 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 yenilmeme rağmen vazgeçecek değildim. Yerimden kalktım, masanın başına oturdum. Her zamankinden daha fazla heyecanlıydım. Daha motiveydim ve daha fazla çalışacağıma emindim. Yine bütün vücudum titremeye başlamıştı. Klavyede yazı yazmaya başladım.
Gidip bir tane daha kurs aldım. Sonra e-kitap, sonra V I P üyelik.
on dört aylık süre boyunca hala video çekemediğim için kendi kendimi yemeye başlamıştım. Geceleri uykum kaçıyordu, rüyalarıma girmeye başlamıştı. Ama halen daha video çekebilmek için kendimi yeterince hazır hissetmiyordum. İlk yenilgimden sonra ayağa kalktığımı sanıyordum. Ama aslında hala yerdeydim ve kalkmamak için kendime bahaneler uyduruyordum sadece. YouTube'da videoların çok uzun olmaması gerektiği için anlatmak istediklerimi bütün detaylarıyla anlatamıyorum. Kırpılmamış bilgiler için e-posta listeme aşağıdaki linkten bedavaya abone ol. Daha fazla araştırma için halihazırda kovaladığı işine ara veren kişilerin oranı A B D'de yüzde yetmiş sekiz. Bu çok büyük bir oran. Lütfen bu hataya düşmeyin. Bazen insanlar yenilgi hissini tekrar tatmamak için farkında bile olmadan harekete geçmelerini engelleyecek argümanları üretirler ve buna inanırlar. Halbuki kendi içlerinde başarı ve çalışmak için yanıp tutuşurlar. Yani sorun aslında mantıksal değil, duygusaldır. Tekrar kalkıp koşmaya başlarlarsa tekrar düşebileceklerini ve tekrar canlarının acıyacağını bilirler. Bundan dolayı yerde yatarken nasıl hiç düşmeden koşacaklarının planını yaparlar. Her şeye rağmen hedefe yönelik çalışmalar yapmadan sadece öğrenerek sonuç almak imkansızdır. Aklımıza gelen bütün meslekleri iyi yapabilmek için deneyime ihtiyacımız var. Ve hiçbir kurs size deneyimi sağlayamaz. Elimizdeki projelerin yayınlanması için mükemmel olmasını beklemek aptalcadır. Mükemmellik süreç içinde müşterilerden olan dönütlerle ancak oluşabilir. Kanka biliyor musun, seninle dürüst olacağım. Bu video senin için tam bir zaman kaybıydı. Tek söylediğim şey kendin deneyim kazanman bir başkasının gelip sana öğretmesini beklemekten çok daha hızlı ilerlemeni sağlar. Ortaokul hocana sorsaydın da aynı şeyi sana söyleyebilirdi. Daha önceki bir videomda da anlatmıştım. Sosyal medyadaki boktan eğitim içeriklerini izlemeye <laughs> ara vermeliyiz.